Merhaba arkadaşlar. Fatma'nın El Lezzetleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte taze yaprak saracağım. Etli taze yaprak saracağım arkadaşlar. Sizinle de paylaşmak istedim. Malzemelerimi hazırladım. iki buçuk su bardağı pirincim var. Koyuyorum tabağıma. Şöyle biraz dolapta kıymam vardı. Yağlı kıyma. Yaprak sarmasında yağlı kıyma çok güzel olur arkadaşlar. Biz yağlı severiz kıymayı. Dolmada, sarmada. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçam var. Onu da ekliyorum. Ardından baharatlarımı biraz, bir tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir çay bardağı sıvı yağımı koyuyorum. Bir çay bardağından biraz eksik. Eğer gerekirse biraz daha eklerim. Şimdi şunları iyice bir karıştırayım. Şöyle soğanımı da, iki tane de kuru soğanım var, ekliyorum arkadaşlar. Onu da şöyle güzel iyice şöyle önce bir ezeyim. Bir baş büyük baş sarımsağım. Ben sarımsağı bol koyarım. Dolmaya, sarmaya biraz fazla koyarım arkadaşlar. Daha lezzetli oluyor. Tuz almamışım. Birazcık tuz alayım. Şöyle yaprağımız tuzsuz olduğu için akşamdan haşladım. Sıcak su üzerine döküp bıraktım. Sabah da sıktım suyunu. Şimdi sarmaya başlayacağım. İki tane de küçük küçük doğranmış domatesimiz var arkadaşlar. Onu da ekliyorum. Yarım deste nane, yarım deste de maydanozumu ekliyorum.
Gördüğünüz gibi sarmamızın içi hazır oldu arkadaşlar. Şimdi birazdan sarmaya başlayacağım. Şimdi yapraklarımı sarmaya başlıyorum arkadaşlar. Yapraklarım da küçük küçük, çok tazecik. Sağ olsun köyden yengem göndermiş. Allah razı olsun. Onun yaprakları her yıl verir sağ olsun. Basmamızı da yaparız. Buzluğa da atarız. Yapraklarımızı gördüğünüz gibi sarıyorum arkadaşlar. Tencereye diz-, dizerken görüşürüz. Yapraklarımı sardım. Şimdi tencereye diziyorum.
Yapraklarımı dizdim. Şimdi üzerine de içine hazırladığım tabağın içine sıcak su döktüm. Suyu ısıtıp kaynar su. İçindeki yağları falan da gelsin diye. Şöyle hafif üstünü kapatmayacak şekilde suyunu ekliyorum. Üzerine bir tane de limonu halka halka kesip şöyle düzüp üzerine bir tane tabak kapatıyorum. Şimdi ocağa alıyorum. Ocağa almadan önce de unuttum arkadaşlar. Çok az bir üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Daha daha parlak, daha yumuşak olması için yapraklarımızın. Suyu az gelirse tekrar eklerim. Sarmamız pişmek üzere. Biraz kaynadıktan sonra küçük, ocağın küçük gözünü aldım. Kısık ateşte ağır ağır bir beş dakika daha kaynatıp altını kapatacağım. Etli taze yaprak sarmamız pişti arkadaşlar. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirim zillerinizi açarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.